Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 27 Eylül 2024 18.32'de kamu aydınlatma platformuna seans bittikten sonra PC İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi Ticaret AŞ'den payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim geldi. Bildirimde bir gariplik var. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Yani çok ciddi bir gariplik. En sonunda anlatacağım bunu. Şimdi diyor ki arkadaşlar, geri alım programının onaylanacağı tarih 24 Ekim 2024 tarihinde yapılacak. 2023 yılı olağan genel kurul toplantısından itibaren bir yıl demiş arkadaşlar. Bakın burası önemli. Şimdi diyor ki Şirket Yönetim Kurulu 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu, 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu, Sermaye Piyasası Kurulu'nun işte 2'ye 22'ye 1 sayılı geri alınan paylar tebliği düzenleme dikkate alınarak hazırlanan ve şirketimiz paylarının piyasada sağlıklı ve istikrarlı fiyat oluşumuna katkıda bulunulması amaçlayan, bakın burası önemli, piyasadaki sağlıklı ve istikrarlı fiyat oluşumuna katkıda bulunması amaçlayan ekli pay geri alım programının 24.10.2024 tarihinde yapılacak 2023 yılı olağan genel kurul toplantısına pay sahiplerinin onayına sunulmak üzere teklif edilmesine karar verilmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne anladık? Adam fiyat istikrarı sağlamak için bu hisseleri geri alacak, sağlıklı bir şekilde daha doğrusu. Peki arkadaşlar şöyle bakalım. Hissenin şu andaki fiyatı 18 lira 60 kuruş. Peki bunun için ne kadar para ayırmışlar arkadaşlar? 45 milyon TL. Kaç adet hisse için arkadaşlar? 5 milyon 917 bin 500. Peki arkadaşlar o zaman ortalama bir hisse için ne kadar düşüyor biliyor musunuz? 7 lira 60 kuruş arkadaşlar. Hissenin fiyatı kaç? 18 lira arkadaşlar. 18 lira 60 kuruş civarında bir rakam. Ve şu anda 7 lira 60 kuruştan ben hisseleri alabilme ihtimali var ortalama. Bakın adam 20 liradan da alabilir hisseyi, bir şey diyemem ama arkadaşlar ortalama olarak baktığımız zaman ki birçok hisse arkadaşlar yakın fiyattır. Piyasa fiyatına yakın bir fiyattır. Ama burada arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla hissenin neredeyse 3'te 1'i fiyatı. Tam 3'te 1 değil aslında. 2'de 1 ile 3, %50'siyle yüzde ne diyelim size arkadaşlar? %40'ı diyelim arkadaşlar. Hisse fiyatının %40'ı, piyasa fiyatının %40'ından kadar bir ortalama fiyattan bahsediyor. Yani biraz aslında bu haberi vermeseymiş daha mı iyiymiş diye düşünmeden edemiyorum arkadaşlar. Yani diyor ki benim hissemin ederi bu kadar, ben bu kadar bütçe ayırıyorum kardeşim diyor. Resmen bunu demeye çalışmış gibi anlıyorum ben. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.